Şimdi Joomla'da modülleri gördükten sonra site bileşenlerinde devam edelim. Şimdi site bileşenleri, site e, bileşenler modüllere kıyasla daha fazla özelliğe sahiptir ve kendilerine has yapılandırma arayüzleri vardır. Bu nedenle Joomla'nın yönetici menüsünde bileşenlere özel bir menü ayrılmıştır. Standart bir Joomla kurulumunda sadece altı bileşen bulunur. Bunlar reklam, iletişim, haber beslemeleri, anketler, arama ve internet bağlantıları bileşenleridir. Bu bileşen her birine yönetici ara birimdeki bileşenler menüsünü bulabiliriz. Örneğin reklam bileşenleri, reklam e, bileşeni ticari ya da ticari olmayan amaçlarla banner reklamlarımızı yayınlayabilmemiz için yeterli bir sistemi bize ne yapmaktadır? Sunmaktadır. Diyelim ki siz web sayfanızda reklam e, yayınlamak istiyorsanız bunun için reklam bileşeni e, en uygun olacaktır Joomla'da. İşte iletişim bileşenimiz Joomla dahilinde küçük bir iletişim yönetim sistemi de bulunur. Joomla'da kayıtlı iletişim kişileri, bileşenler, iletişim, iletişimler yolundan ne yapılabilir? Listelenebilir. Mevcut bir iletişimi düzenleyerek ya da yeni bir iletişim oluşturarak isim, e-posta, adres, telefon, kişi, resmi gibi bilgilerin hepsini ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Diğer bir bileşenimiz haber beslemeleri veya haber akışı bileşenlerimizdir Joomla'da. Şablonunuz içinde bir pozisyonda, örneğin sağ sütunda görüntülen besleme görünümü modülünün aksine haber beslemeleri bileşeni besleme içeriğini orta sütunda içerik alan, alanında ne yapacaktır? Bize görüntüleyecektir. Beslemeleriniz bir menü sistemini linklenebilir. Böylece ziyaretçilerinizin çeşitli sitelerden derlediğiniz haberleri sizin siteniz üzerinde okumalarını sağlayabilirsiniz. Bu sayede siteniz içinde örneğin bir güncel haberler ya da teknoloji haberler bölümünü oluşturabilir. Bu bölümün içeriğini tamamen dış kaynaklardan da ne yapabilirsiniz? Besleyebilirsiniz. Joomla'da anketler bileşeni anket modülü aracılığıyla sitenizde yayınladığınız anketleri oluşturup düzenlemenizi sağlayan bir bileşendir. İnternet bağlantıları bileşeni, internet bağlantıları bileşeni ile ne yapabiliriz? Küçük bir link dizini oluşturabilir ve üyelerinizin dizinize kendi sitelerini önerebilmelerini ne yapabiliriz? Sağlayabiliriz. Yalnız üyelerinizin link eklemesine izin verirken dikkat etmeniz gereken bir nokta vardır. Kullanıcıların sitenize katkı bulunması elbette güzel ama dizinizi spam ve uygunsuz linklere karşı sürekli kontrol altında tutmanız gerekecektir. Neyse ki mevcut Joomla ara birimden gelen linkleri onaylamanız veya reddetmeniz oldukça kolay. Dizinizdeki her bağlantı için isim, kategori, bağlantılı, sıralı, yani bağlantının listede kaçıncı sırada görüneceği, hedefi ve açıklama özelliklerini düzenleyebilirsiniz. Dizinizi bir menü eklerken de menü öğesi türü seçiminden web bağlantıları, web bağlantısı kategorisinin liste düzenini seçebilirsiniz. Tabi önce örnek verilerle birlikte gelen örnek bağlantıları ve kategorileri de ne yapacağız? Silmeyi unutmayacağız. Şimdi eklentileri de e, bu şekilde gördükten sonra e, diğer dersimiz olan en faydalı Joomla eklentilere ne yapacağız? Devam.